Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Teeny Titans oyunuyla beraberiz. Arkadaşlar Teeny Titans oyunu nedir arkadaşlar? Burada küçük figürler var arkadaşlar. Onları toplayıp oynayacağız. Yanında pro oyuncu var. İlk yapan kazan.
Tablet oynuyor.
Arkadaşlar ilk yapan kazanıyor. Şu da onunla, şu, o da ben aynı yerde başladık. Arkadaşlar şimdi böyle gidip lan pardon yanlış yere gidiyorum. Ay.
Tamam. Girdik.
Arkadaşlar geldim. Şu an buldum. Hayır Eren gelmiş bile, bir dakika. Arkadaşlar o benim yanımda, oradan biliyorum.
Dur bakalım.
Arkadaşlar şimdi şöyle hemen hadi. Abi hiçbirinde yok. Hadi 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 hadi. Biliyorum arkadaşlar ben burayı daha önce gördüm. Şurada olması lazım. Şurada. Buldum. Ben buldum Robin figürünü.
Ben bulamadım ya.
Karıştır araları bulursun. Daha önce bir bakmıştım çünkü ne bu oyun diye. Heh, şöyle geçelim konuşmaları. Eren bütün rafları boşalttın mı?
Neredeyse.
Ha buldu. Evet Raven'la kapışıyoruz böyle. Abi sen ben yenemezsin, hadi yarışmadan çekil, zırt pırt bir şeyler. Kazanan kupayı alacak bu arada. Evet Robin vs Raven.
Tamam. Hı.
Evet takımı seçtik abi, ben bunu koyuyorum buraya.
Tamam.
Şimdi burada bir sürü element mi ne diyeyim, türler var, türler. Bu türler karakterleri belirliyor. Heh, Raven gel. Gel yet o kadar. Şimdi bekleyeceğiz. Tipsiz. Tipsiz. Huya! Kuş, bird ateş. Evet, Raven yere yıkıldı. Kahraman pozu. He he he. Üstüne basılı tutarak görebiliyoruz, biliyorum. Ben bunu kullanıyorum çünkü Bird'üne bir koysun böyle. Şak diyor. Ama 14 vurana kadar böyle yapacağım. 14 canı var çünkü. Canı var. 14 canı var. Benim kaç vuruyor şu an? 12 vuruyor lan. Tövbe tövbe, ne oluyor? Sen neredesin Eren? Sen konuşuyor musun? Şimdi nane yedim.
Konuşuyorum.
Bak tek yiyeceksin. Ne diyor lan o? Tövbe bismillah, ne oluyor? Çubuk hızlandı ha, iyi. Hayır yapma. Abi koydu bize. Bittin. Bird rank gücü. Dedim tek yedi.
Arkadaşlar müzik saniye çok geldi, evet. Ben bunu editle kısarım. Aşırı geldi. Bana da çok geldi. Video daha fazla geldi. Güç. Güç lazım. Sen neredesin? Sen Raven'la mı kapışıyorsun? Ben bitirdim orayı. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz. Arkadaşlar şu an bunun ekranını kayıt alamıyorum. Çünkü bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Teen Titans'taki favori karakterinizi yazın. Benimki Beast Boy. Eren'inki de Cyborg'muş. Tipe bak ne alıyorsun tip şiş. Evet, Raven sinirlenmiş durumda. Ney? Başka oyuncakçı bul. Tamam abi. Harita buradaymış. İşaretleyelim. Mission Passed işaretledik. Çıkalım. Bu tarafta.
4 canı kaldı.
Görüşürük.
Görüşürük bakalım.
Şöyle sen neredesin?
Görüşürük.
Ben gidiyorum öbür şeye gidiyorum ben.
Savaşım bitiyor benim.
Abi benimki bitti, ben gidiyorum, yollara düştüm ben.
<laughs> Şuna bak.
Gidiyorum hiçbir şey demeden arkamı dönme. Ha geldik, tamam.
Geldim.
Boing.
Upgrade'lendi.
Ha, ne var? Aa, Beast Boy, Beast Boy, sus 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 sus. Sus sus, bana Beast Boy ver hemen. Beast Boy ver. Arkasını döndüreceğiz. Oley, tamam. Dur lan, sepete atalım. Ödeme. Para para para. Oley Beast Boy. Adam adam. Şöyle.
İstediğini seçsinler. Ben şey seçeceğim. Cyborg.
Şimdi bak ben kafana balinayla bir düşeceğim. Böyle kalacaksın. Bu ne? Şşt, hey. Hey sen tight'lı.
Bana bir mavi yetin, o var.
Dur bir dur bir. Ben ne diyor?
Benim bana
Şşt, sen tight'lı olan. Dede mi?
<laughs> Dede.
Ulan tipsiz gel lan buraya. İçinden geçeceğim oğlum ben seni. Nane yedin sen. Gıcık çocuk. İsmi de gıcık. İsmi de kendisi de gıcık. Bu ne?
Aman konuşma.
Rastgele bir tofu verir. Faydalı ve leziz. Oo tofu.
Alalım.
Robin'i de şöyle koyalım. Önce Beast Boy. Önce Beast Boy kullanacağım. Beaster Boy.
Tamam.
Beast Boy. Of. Of. Kapışalım. Beast Boy. Ateş. Gan rıt tıt dırı bırı gırıt. Ben öbürüne nasıl geçiyorum lan? Bu tofu ne?
Bu tofu ne abi? Bıt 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 bıt. Bu ne? Gam falan mı? Bu ne? Figür değiştirmek için dokun. Ha. Ha tamam. Tamam, yok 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 yok. Abi hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Abi ben bunu istemiyorum ya.
Geç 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 geç.
Ha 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 şu tamam. Hazırım.
Bam.
Ya hak. Ya hak. Üf, şu coinleri topla. Beleş.
Oo! İyi geldi bana.
La dur dur, azıcık sessiz ol. Tofu time. Bakalım.
Açalım.
Evet. Sağlıklı besleniyorum, tofu yiyorum.
Alalım. Ödelim.
Tofu yiyorum, sağlıklı besleniyorum. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? <gasps> Hayır, Beast Boy. Şimdi Beast Boy'un intikamını alacağım bu arada. Nane yedim birader.
Cyborg.
Birader ne yedim birader.
Cyborg'u aldım. Aha.
Şok. Robin intikamı. Oy 275 abi, yeni şey alıyorum. Yeni karakter alıyorum galiba. Ya tam bilmiyorum. Çünkü bir yerden sonrasını hiç bakmadım. Sürpriz olsun, video kalsın diye.
Ben de bakmadım.
O zaten hiç bilmiyor. O hiç bakmadan geldi direkt. Heh. Sen neredesin bu arada?
Ben az önce senden öncedeydim. Şu anda diğer kapışmaya gideceğim.
Başlıklı zorba mı?
Ben senin yaptım.
Aa bak, Robin'le aynı kafadayız lan. Abi sus ya, gıcık çocuk, sus. Sus tıt tıt.
Tıt tıt.
Sus git.
Tıt.
Evcil hayvan mağazası turnuvasını bul. Orası neresi lan? Ha bulduk, tamam.
Ben ders tutuyormuş.
Ha.
Hı.
Tamam.
Ne oldu?
He. Ha, aynen abi aynen.
Robin ve küçük çocuk. <laughs>
Yalnız bir şey diyeceğim. Adam haklı, cüzdanını şişiriyor. Toyman geri geldim. Bağ figür ver. Ne olsun? Abi Starfire mı Raven mı olsun?
Bu ve bu.
Hem Starfire hem Raven'ı alsam.
Başlayalım.
Bir şey oluyor mu? Hem Raven'a hem Starfire. Bu arada Starfire nereye gitti lan? Bir dakika lan, Starfire ile Raven gitti. Bence ben Raven'ı almayayım. Öbürkü dükkanda daha güzel oyuncaklar vardı. Ben onları alayım.
Ben Starfire alacağım sonra.
Oyuncak demeyeyim de figür.
Starfire.
Tamam. Şöyle.
Ama kötüleri de seçerim ha.
Kötüleri de seçeceğiz zaten. Bu ne? Şu an yeni bir şey yok ha. Görev yok, tamam. Şöyle yerleri gazıya gazıya gidelim. Abi ben markete gideceğim bir dakika. Market, market, market. Market nerede?
Şöyle pilimin yerine pil takayım.
Market, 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 marketi buldum.
Yeni vurayım.
Bir dakika lan. İşaretleme yapacağım.
Zaten onun 17 canı var.
Abi ne? Bir dakika.
10 canı kaldı.
T kulesi ne?
Bak.
Figür wiki. Hı. Beast Boy.
Ha, onu biliyorum.
Hı.
Bu kim lan? Ha, onu biliyorum.
Bastım.
Starfire'ın evcil hayvanı, tamam.
Hı.
Ödüller, koleksiyonum. Bunların ikisi.
Hı.
Beast Boy burada.
Pil.
Seviye falan filan. Tamam, bu koleksiyon yeri.
Falan filan. Bir canın kalıyor.
<laughs> Arkadaşlar bak, düşen altınları topla bu arada, altın düşerse.
Bye
Onlar sana ekstra para.
<laughs>
Abi ama bunlar çok tatlış ya. Abi arkadaşlar like atarsanız bu oyunun devamı gelecek, ben size söyleyeyim.
Ana. Bye bye.
Arkadaşlar ben bu oyunu aşırı sevdim bu arada. Hani ciddi söylüyorum, aşırı sevdim. Bakalım <laughs> ileride tamam. Şuradan gidelim şöyle. Ha. O Raven hala burada mı la? Sen ne bekliyorsun lan burada? Sen buradan bekçisi misin evladım? Şimdi Billy Seymour'u da alabilirim. Şey de alabilirim. Bumblebee'yi de alabilirim. Şey Billy Numerous. Onu falan da alabilirim. Bill Numerous. Onu aldım. 315 lira, yavaş. Ha, yeterince param yok. O zaman savaşırım. Yan görevleri yapalım bakalım bir. Yan görevler nasılmış? Bakalım yan görevler nasıl? Arkadaşlar bence bir yan görevleri yapıp bu bölümü bir bitirelim bence.
He.
Yani bence çok daha mantıklı.
Seninki dönüyor, benimki nerede?
Arkadaşlar bir yan görevin yanına geldim. Bu ne? Ne diyor? Tamam. Sohbet. Her yerde Raven arıyormuş. Bulmama yardım eder misin beyefendi? Tövbe tövbe, sen çok şey istiyorsun.
Hı. Hı. Bakalım.
Ha. Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam abi, anladık anladık. Oğlum takipçi da bastırmıyor ki, görevi nasıl açıyor? E abi kaldım ben böyle, bir dakika. Ha. Tamam. Oha. Raven satın alacağım. Almayacağım. Almayacağım abi. Dövüş dövüş dövüş. Kapış. Küçük kız vs Robin. Ben yeneceğim. Oha. Yavaş. Abi 4 seviye şey. Neydi lan bu tipini, onun ismini unuttum lan. 4 seviye Vicky mi? Neydi lan o? Neyse. Dövüş her türlü ben yeneceğim için sorun yok. Beast Boy yenemezse Robin var. Selam birader. 28 canı var. Bu ne abi? Ben de özellik kullanıyorum. Bekle. Tofu time. Sağlıklı besleniyorum. Bu ne? Ay. Yerinden lazer attı. Bu ne? Hadi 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 hadi. Ha, can verdi, güzel. Hı. Balina zamanı. Şak. Abi mükemmel koydum. O ne lan? Oo. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Bittik biz. Bittik. Bu ne abi? Gel lan buraya. Ya hak.
Aa bir dakika, ben niye öldüm? Neyse. Bunun 10 canı var. Bu gücümüzü arttırmamız gerek. Hadi son bir kere daha arttıracağız. Aa! Göz ışını yedim bir dakika. Hi hi hi. Şimdi nane yedin. 11 vuracağım lan sana. 11 vuracağım. Bitti. Nane yedin. Şak. Görüşürüz. Şu altını alalım. Di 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 di. Of of. Oo, aa, şey alabiliyorum. Simon muydu? Zırttır vırttır bir şeydi. Onu alabiliyorum. Beast Boy level 2. Güç. Abimize güç lazım. Robin. Robin. Sıra daya. O ne lan? Artı 10 hasar ve sersemletme. Tamam. Ha, sıra daya özelliği. Özellik gelmiş. Artı 10 hasar ve sersemletiyor. Abi aşırı iyiymiş lan bu sırada ya. Öğrenciler için sıralarda dayak. <laughs> Sen neredesin? Aa, bir dakika. The night. Bu ne lan?
Merhaba Beast Boy.
Ha, gece oldu. Gece oldu, tamam. Ben VS'ye gitmiyorum abi. Ben markete gidiyorum. Annem ekmek almaya yolladı. <laughs> Bir dakika lan. Bakkal. Ne görev var, bir dakika. Burayı bir işaretleyelim. Tamam. Şurası, gidelim. Market, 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 market. Market geldim market.
Aa ben dedim.
Hayır. Kapalıyı. Kapalı. Şu anda yeni bir şey yok. Oğlum niye ötüyor o zaman? Neyse. Şurada bir yerde VS vardı. VS'ye gidelim bari. Biraz VS atalım. Köpekle mi VS atacağım? Hav hav deme. Hav diyor ya. Ulan kopuk. Köpük. Yerim oğlum seni. Abi ben bununla dövüşmem. İçimden geçer. Ben bununla dövüşmem. İçimden geçer. Abi bu ne? Adamın 4 mü 5 mi bilmem kaçlık şeyleri var. Sen neredesin? Sen de mi köpeklisin? İyi. O köpek çok sorunlu bir köpek. Yukarıdaki adamlarına bakabilirsin bak yukarıdan. Adamlarına bak. Abi gidecek başka bir yer var mı? Yan görevlere gidelim bari. Yan görevler tam olarak neredeydi? Ve satacak başka biri var mı abi? Buralarda bir yerde yakında diyor. Ha şurada bir yer var. Bir dakika, neymiş o? Bunu işaretle. Hemen gidelim. Yan görev herhalde. Oo altın. Beleş beleş beleş. Burada VS var. Yok ben yan göreve gideceğim.
Şurada ileride yan görev. Şurada. Bu kim lan? Zibidi ne oldu? Hem tofu. Beast Boy mu lan bu? Oğlum hani bu yan görevdi? Oğlum bu hani yan görevdi? Tövbe tövbe, bu ne lan? Abi bu ne? Koleksiyonumun gücü adına naneyi yedin.
<laughs> Bip pop. Alayım şunu.
Koleksiyonumun gücü adına. Hadi bakalım. Siz bittiniz birader.
Siz bittiniz birader abi.
Beast Boy. 3 artı 5 artı 3. Hadi. Gücünü kullan Beastie. Allahu Ekber. Şak.
Gücünü kullan.
Üf, ne koydu be. Sıra dayağı çekti yemin ediyorum. Bu ne lan? Ana robot. Pipe benziyor lan bu.
Ha.
Patlayacak mı lan yoksa? Ne bu abi? Bir dakika. Bıt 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 bıt. Bu ne lan? Bir tane daha çağırdı. Bu ne? Bunlar ne oğlum? Uf. Şimdi nane yedim birader. Ya hak. Öf, mükemmel koydum bu arada. Aa tofu. Lan bir çekilin. Sıra ayağına çekerim sizi. Abi bunlar niye 3? Bir dakika. Bu ne?
Hasarım 2 gitti nasıl?
Ulan. Oğlum bu niye püfledi lan? Lan. Vuramıyorum bir dakika.
Hoppa.
Ya hak. Tofu geldi. Bir dakika. Beleş tofu. Tofu tofu tofu. Uykucu tofu. Bu ne lan? Bu ne lan? Uykucu tofu ne? Oo, sersemlettim adamı. Gel lan buraya. Ya hak. Abi. Ne oldu lan daha demin? Oğlum benimkinin canı bitti daha. Oğlum can veren tofu çıksın bir dakika. Can tofusu. Uyku tofusu da olabilir. Hızlı topu da olur. Gel lan buraya. Ya hak. İş Starfire da gitti. Bir tek Raven kaldı. Benim daha Robin'im var. Bir canı var. Bir canı var. Bir bir. Oğlum Beast Boy'u öldürmeden bitirdim yalan. Abi yandık. Hızlı tamam. Flash flash. Hinden here 11 vuracağım şimdi. Ya hak. Abi. Di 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 di. Ne yapıyor lan bu? Göbek atıyor. <laughs> Haydi göbek atalım. Of of. Abi ben bununla iki figür alırım lan. Beleş abi iki figür. Beast Boy neydi? Goril olacağım. Goril olacağım. Oley. Goril olacağım. Goril olacağım. Goril olacağım. Abi mükemmel. Mükemmelita gracielata. Sen neredesin?
Bu arada videoda mıyız?
He.
Hı, doğru ya.
Sen neredesin? Sen ne yapıyorsun?
Hı, burada bir şey var.
Abi hala mı geç? Abi sen ne yapıyorsun?
Tofu. Abi ben gitsem bırak beni.
Tamam.
Abi bırak beni ya, ben gidiyorum.
Sohbet abi.
Abi ne? Bir dakika, haritada bir yer var, bir dakika. Allah yanlış girdim, bir dakika.
Havlama, havlama.
Ya o level 10 çok tehlikeli artist. Taktik bir köpek o. Arkadaşlar yüklenecek inşallah. Heh, geldi. Şimdi bir dakika, harita o neresi abi orası? Şurası herhalde. Aa, ışınlanma. Aa, bu ne? Oğlum anlamadım, neyse. Koleksiyonumuz böyle, tamam. Abi bir dakika, ne? Işınlanma için başka bir rögar kapağını aç. Bu ne abi?
Abicim burada kaldı.
Bunu bize çekmek için uyu.
Bu gece de kaldı mı?
Abi uyursam 200 kalacak ya. Azıcık daha para bulmam lazım. Abi bir savaş daha yapmam lazım. Bir bakın şurada bir tane VS var, bir dakika. Şurada bir tane VS var. VS'ye gidelim. Abi yine mi bu köpek? Hav deme. Döverim. Abi bak. Düşük seviyeli karakterlerin olsun. Yendim lan. Abi 4 seviye çakma Robin. Neydi lan bunun ismini unuttum, bir dakika. Çakma Robin diyorum ben buna çoğunlukla. Abi Robin'in çakması işte yani. Çakmışlar Robin'i. Nane yedim birader. Daha yeni geldi. Speciata Gorilletta. Bu ne lan? Beast Boy'un. Tekrar cana yakın komşun Beast Boy'a dönüş. Aa. O abi ayrı bir form mu? Bir dakika. Hayırdır birader. Bir sorun mu var? Bu ne? Kudretli yumruk. Tamam.
Bu gece.
Bu ne? Bir dakika, bu ne?
Bu gece.
Dur bir dur bir. Bir sus. Bu ne abi? Fıçı fırlatma. Oo iyi. Kudretli yumruk. Aa ne koyuyorsun lan? Lan niye buff yedi? Bir dakika. Allah. Bir dakika. Ay üçüncü de içinden geçeceğim. Yapma. Dondum abi, yapma. Hayırdır birader. Bir sorun mu var? Ne yedim birader? Abi vurma. Abi canım kaldı, güzel güzel güzel. Karate. Şimdi nane yedin. Hayya. Şok.
Uuu, adamı adam yaptım lan. Adamı adam et. Mükemmel. Gel. Sırada ayağına mı çeksem ne yapsam lan bunu? Bittin oğlum sen. Sana bir koyacağım. Sırada ayağı yiyeceksin. Gel lan buraya. Sen bana blüp yaparsın ha. Abi yapma. Gel lan buraya. Seni sırada ayağına çekeceğim. Gel lan buraya. Uyan şok. Üf. Sersemletme de yedi birader. Şimdi bittin. Oğlum bir vursam bile yeter lan. Bir vursam bile yeter. Benim için. Abi bir durdur la. Hop. Görüşürüz. Huya. İş. Robin sevini şişak şak. Sen neredesin? Robin yeni seviyeye geçmedi. He. Ucunda kaldı Robin. İyi. Savaş kazandık. Bak. Ya sabah olmuş olacak. Sen neredesin? Aa ben köpekle kapışıyordum doğru lan. Kimle kapıştım unuttum. Aa sabah gündüz mü lan yoksa? Bir dakika hemen markete gidelim. Market neredeydi? Market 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 buradaydı. Yok bu değil. Buraydı galiba. İşaretledim. Hemen işareti doğru gidelim. Şöyle. Aynen.
Abicim öyle yapmasaydın Robin.
Dur bir. Aha buldum. Benim işaretim bura mıydı?
Robin gitti karşılaşmaya gitti ya.
Yok. Ben yanlış yere işaret. Abi sabah olmamış daha. Bir dakika. Uyuma yerine gideceğiz o zaman. Çünkü 500 liram var artık. Abi şu karakteri alıp videoyu bitireceğim artık. Çok uzun oldu video. Arkadaşlar dediğim gibi daha böyle videolar için like atmayı unutmayın diyeceğim lan oğlum. Ben oraya geçen sefer nasıl gittim lan? Burada. Tamam. Gördüm. İşaret bile bıraktım.
Baba.
Şu işarete doğru gideceğiz. Burası. Burası değil mi? Aa, burası galiba. Burası. Burası uyuma merkezi. Ulan şehrin en köşe yeri ya. Uyuyalım. Today. Gündüz oldu. Tamam abi. Ha. Şu ya markete götür beni. Ma market. Mata bata gata gata lan market. Görüşürüz Starfire. Şimdi kapışmayacağım.
Benim uyumam lazım yalnız.
Ben şimdi uyudum, uyanacağım. Uyandım pardon. Şöyle gidelim. Şurada bir yerde bakçil vardı.
Vurayım.
Bakçil. Aa burada.
Vurayım bir. Bak.
Lan oğlum sen çekil şuradan ya. Raven oyunun başından beri. Aa.
Billy Namelius gel lan buraya. Ödeme.
Bay bay.
Bu adam çoğalabiliyor diye bunu seçtim bu arada.
<laughs> O gitsin. <laughs> Oynuyor bir de. Gidiyor oynuyor bir de.
O
Bay bay.
bu arada goril formunu seçen bir Beast Boy varsa adam çok aa ya, yandın.
Aynen aynen. Aynen. Ay.
Arkadaşlar yanımda da ben ondan öyle cevap verebiliyorum.
Anam düştüm. Bay bay Robin.
Şimdi VS atacağım bir dakika. O köpek var ya, o köpekle. Köpekle VS atacağım ama önce bu kim lan? Abi hiç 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 konuşmak istemiyorum.
Müslüm abi.
Hiç konuşacak havamda değilim. Billy Bean. Billy Bean. Billy Bean. Cilibin Cilibin.
Klibi klibi.
Bir dakika, şimdilik bunu en öne bir koyuyorum. Tamam. Ben bu takımla ilerlerim abi. İlk şunun bir özelliğini öğreneyim. Neymiş, ne değilmiş, neciymiş. Hayırdır birader.
Aha 19 canına düşecek.
Sorun mu var? Abi bu ne?
Bay bay. 19 canına düşeceğim bakalım.
Ahududu.
Lan bunu yedi. Aa,
Abi bunun özelliği artacak bu arada, ben eminim.
dondu galiba.
Uy, abi çok cool'du bu arada. Ahududu. Tamam güzel, adamın gücünü düşürdük. Hemen hemen o sırada tokat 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 tokat. Şok. O tofu aldık, güzel, tofu tofu tofu. Uykucu tofu. Hatta bir de ahududu yolla. Abi adam yerinden oynayamıyor lan. Abi tam özellik atacakken vuracağım bak. Ya adam tam özellik atacakken vuram, adam küçük oluyor. Yendim, yeah yeah. Bir elim yağda bir elim bal. Neyse. O zaman arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Hepinize görüşürüz. Bu arada şansa vereyim. Hepinize görüşürüz. Haydi. Bay bay.